Şenlik için ses ver! Devrim için ses ver!
Burada özellikle şenliğin e, devrim stadındaki kısmı ile ilgili endişeler, bir, güvenliğin sağlanması ve dışarıdan gelecek e, kişilerin engellenmesiyle ilgili bir beklenti olduğu rektörlükte anlaşılıyor. İkinci olarak da temizlik konusunda ikinci planda kalmakla beraber temizlik konusunda bir hassasiyet olduğu da anlaşılıyor. Ben burada Sayın Rektörümüze ve e, çalışma arkadaşlarına e, Genel Başkanımızın da talimatıyla Ankara'daki on altı belediyemizin ve Büyükşehir Belediye'miz de dahil olmak üzere tamamının hem güvenlik konusunda gereken katkıyı sunacağını, talepleri halinde görevlendirme yapılabileceğini, ayrıca kamu kurumlarının da bu konuda aslında yine görevlendirme yapabileceğini ve güvenliğin e, bu şenliğin alışılmış şekliyle, gelenekselleşmiş haliyle yapılmasına bir engel olamayacağını kendim üslubum dahilinde e, ifade ettim. Aynı şekilde temizlik konusunda da e, bizim çalışma arkadaşlarımızın, ben de dahil olmak üzere hep beraber gelip öğrenci arkadaşlarımızla birlikte gerekirse temizliği sağlama, orayı pırıl pırıl yapma noktasında çaba sarf edeceğimizi, buna benim de gelip katkı sunacağımı şahsen tüm arkadaşlarımızın, hatta milletvekillerimizin gerekirse hep beraber burada olacağımızı da ifade ettim. Dolayısıyla ODTÜ'nün bahar şenliklerinin e, alışılmış, gelenekselleşmiş haliyle yapılmasının e, mümkün olduğunu, bunun gerçekleşmesi için de bizim çaba sarf etmeye hazır olduğumuzu ifade ettim. E, bu konudaki kararlarını kendileri elbette neticesi itibariyle açıklayacaklardır ama ben umuyorum ki rektörümüz de bizim sunduğumuz öneriler ve e, çabalar doğrultusunda yapıcı şekilde bu konunun aşılması, ODTÜ'nün bahar şenliklerinin devrim stadında da gerçekleşmesiyle ilgili olumlu bir adım atacaklarını umut ediyorum. E, hepinize tekrar e, sevgiler, saygılar sunuyorum. Biz gereken katkıyı burada sizlerle birlikte olacağız. Desteği kurumsal olarak da e, siyasal olarak da sağlayacağız. E, umuyorum ki rektörlüğümüz de sizlerin sesine e, kulak verecektir. Sizlerin taleplerine kulak verecektir diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Var mı özel bir şey? Özel bir soru?
Rektör ve Erşan Kök görüşme halinde. Sesimizi çıkaralım ki ne kadar kalabalık olduğumuzu, şenliği nasıl sahiplendiğimizi herkes duysun.